Selam sevgili dostlar, sevgili ikizler. Bugün fal yorumum sizler için. Kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Hemen gösteriyorum. Bakın, omuz omuza verilmiş 3 kişinin birbirlerine verdiği destek. Alt tarafta hemen bir kadın figür. Üzerinde bir beyefendi, hemen onun omuzlarının üzerinde bir çocuk. Evet, bir figür kadın hem maddi ve hem de manevi yükü omuzluyor. Beklenen haber bir maddi kazanç olabilir. En üstteki çocuk ise yeni bir proje, yeni bir iş, yenilik anlamında. Veya evliler için ise bu bir çocuk sembolü olduğu için çocuk müjdesi de olabilir. Bunu artık siz beklentiniz ne ise onun üzerinde yorumluyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Burada ise daha önce kıskançlık, dedikodu yapan biri sizin arkanızdan olumsuz sohbetlerde bulunmuş ve daha sonra pişmanlık duyup tekrar sizden bir barış isteyecek. Buradaki kararı siz verin. Ayrıca M harfli, bakın burada da göstereyim M harfini. Siz de görün M harfi. M harfli birisinden de kısa zaman içerisinde maddi değil ama manevi bir dostluk alacaksınız. Burada gördüğüm kadarıyla bakın padişah gibi eski padişahların sadece büstü var, kafa, sadece kafası var. Bu bir dönem kapatıp yeni bir döneme adım atışınız. Bu ne demek oluyor? İş hayatında yeni bir atılım. Aşk hayatında da yeni bir dönemin kapatıp yeni bir sayfa açması. Para ve kariyerle de alakalı olabilir. Evet ama kötü değil, çok güzel bir yenilik. Bekleyin görün. Hemen şurada da bir sağlık problemi var ama ayakta bir sağlık problemi, geçirilecek bir sağlık problemi. Çok şükür şu anda bir şey görünmüyor diyebilirim. Evet İkizler Burcu, bundan sonraki dönemlerde daha fazla tutacağım fallarınızı. Beni takipte kalın, kanalıma abone olun, beğeninizi unutmayın. Daha uzun bakmak ve sizinle tekrar bir araya gelmek dileğiyle.